Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yoğurtlu kırmızı pancar salatası. Malzemelerim üç adet kırmızı pancar, bir kase yoğurt, iki diş sarımsak, tuz, mayonez ve üzeri içinde maydanozumuz var. Şimdi ilk başta kırmızı pancarlarımızı soyalım. Pancarlarımızı önce yıkayalım, sonra soyalım. Kırmızı pancarlarımızı şimdi rendeleyelim. Rendeledik. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Sarımsaklarımı rendeliyorum. Çok sarımsaklı sevmiyorsanız bir diş sarımsak yeterli olabilir. Evet, sarımsaklarımı da ekledim. Biraz tuz ekledim. Ve biraz da mayonez ekliyorum. Bir çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Evet, sarımsaklı yoğurdumuzu karıştırdık. Rendelediğimiz kırmızı pancarımıza ekliyoruz. Karıştıralım. Hem kolay hem de lezzetli bir tarif. Evet, şimdi servis tabağımıza koyuyorum. Ceviz de ekleyebilirsiniz. Ceviz de yakışır. Son derece pratik. Hem de çok faydalıdır e, kırmızı pancar. Evet, yeterli. Şimdi süslemek için de üzerine maydanoz koyacağım. Yoğurtlu kırmızı pancar salatamız hazır. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle gerçekten güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.